Geldik. Ne hissediyorsunuz?
Garip. Garip, daha anlamadık. Jürileri görene kadar inanmayacağız herhalde.
Oyuncak gibi. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Açlıktan bayılacağız. Çünkü sabah ben ne yedim unuttum yani mesela. İki tane pankek yemiştim.
Yurtta şey vermişlerdi. Patates çubukları vardı. Bir şey soracağım. Sen şey polewito
Öldürürüm. <laughs> Aa, teşekkür ederim.
Hatta daha yeni video attın geçen de.
Evet, dün de attım bu arada.
Dünkünü görmedim ama.
Ha. Dün de attım, dünkü de. <laughs> Yol soracaksın zannettim.
Yeni yolda dedim ki yol çekiyor zannettim. Yeni vlog çekiyordu zaten.
Merhaba. G, O, G, Poji Senta.
Şeyi
Poji, Poji, Poji Senta.
İkinciliği kitabı
Yarın sushi'miz var. Bu sefer farklı bir şey alalım.
olacak. Bir tane düzgün yok.
Bunlar bak böyle oluyor.
Bir de tadına bakacağım.
Bunlar bastı.
Niye sarı?
Limon.
Çok koyulmuş herhalde. Ay şaka yapıyorsun.
Mükemmel.
Ya iğrenç ya.
Hani o kadar mükemmel ki anlatamıyorum.
Hani bir şey demek istemiyorum kanka.
Ağzım ekşidi.
Ekşilik mi tuzluluk mu kanka?
Hepsi birlikte.
<laughs> Sen seviyor musun?
<laughs> Yemin ederim bayılıyorum. Şurayı.
Masa bir neden mi fal bakıyor abi?
Fal mı bakıyor?
Kim bakıyor?
Masa bir ya sizdeki.
Ödev yapmam lazım. Yarın ödev. Bugün son olan ödevim var. İki saat kaldı.
İnanılmaz büyük bir hayal kırıklığı. Ceket, tişört, jean, jean'in kubu.
Günaydın. Şimdi bugün e, sushi yemeye gidiyorum. Arkadaşlarımla yine Beyoğlu'nda gidiyoruz. Şimdi tadım vaktidir. E, bu sefer ne aldık? Tuna balıklı aldık.
Şeye bakayım.
Hmm. Bu da güzel mi?
Bu hiç çıtır değil gibi ama değil mi? Daha sushi gibi.
Güzel bayağı.
Ben somon tadını çok sevmediğim için ben bunu beğendim yani.
Nasıl yani? Şöyle mi?
Kombin olarak çek beni diyor.
Ha, çekmemişsiniz. Tamam. Biraz gülümse. Story çünkü. Bir fincanda mı aldık acaba? Büyük bardakta yetmiş liraymış.
Ben latte alabilirim ya. Ben kocaman böyle büyük bir şey istiyorum. Ben ice latte dışında başka bir şey mi alsaydım?
Ee, şey kavun beyaz çay dene de içelim.
Denerim bu arada. Ama sıcak değil. Ben soğuk istiyorum.
Ben ben
Geldi. Ben yine ice latte.
gerçekten bu seni seversin sen. Getirin ice tea.
Video mu abla bu?
Evet. Video şu an, evet.
Ee, ablalarım beni aldı Starbucks'a getirdi. Birer tane de elime de gül aldı bir buket. Kahve aldılar bana, kahve içiriyorlar. <laughs> Yürü, gel sırada abla, görüşürüz.
Şimdi kalktık. Ne oldu? Kuaför Polat. Soyadım Polat arkadaşlar. Bilmeyenlere duyurulur. Bizi soktuğum yoldur yani. Dünyanın en korkunç yolu.
Beşiktaş kanka.
Beşiktaş'a gelmişiz.
Ketçapı açamadım.
Şimdi ben neyi unutmuşum biliyor musunuz? Annemler Üsküdar'daydı. Onların yanına geçeceğim şimdi ama hava o kadar güzel ki yani. Boncuk benimle alaka. Tamam. Okey mi var? Allah.
Rolling slow past the shore, sun's on the sea, palm trees swaying.
Ben bir tane çay alabilir miyim?
Shades on my eyes, feeling real supreme. Bassline bumping like you're living a dream. Bump, bounce. Let the good vibes ride. Talk box screaming while the sun collides. Groove all day,
Bugün ödevimiz var. Grup ödevi. Üç gün, dört gün sonra sunum var. Bugün başlayacağız. Ve şimdi eve geldim. Ödev yapacağım.
Barbecue, smoke in the air, catch the scent. Chilling
Ben medium diye bir tane siteden bakıyorum.
gets spent. From the boulevard flip to the beach we went. Hustle smooth talk, can't pay no rent.
Let the good vibes fly. Talk box screaming while the sun collides. Groove all day, let the rhythm decide. West Coast chill with a cruiser's pride. Yeah. Sparking up the vibe, let that energy roll. Flip a coin on the scene, let the summer unfold. Snapping fingers at the homies, yup, we in control. Cause around here we spit life in gold. Retro threads rocking top down in the breeze. Funky.
Cheese, biz geçen cheeseburger yemiştik, hatırlıyor musun? Güzeldi.
Ben domates sos sevmiyorum ya.
Ben seviyorum. İki tane doyar mıyım acaba? Üç tane mi alayım?
Üç. Asla doymaz şekilde.
Bursa'ya gidersem canım çeker ya.
Okey. O zaman al. <laughs> Hadi bay bay. Enayiliğimle baş başa bırakın beni. İşte eve geldim.
Under
Şimdi grup ödevi yapacağız. Meet'te buluşacağız yine.
where the shadows play, the wind hums songs at the break of day,
Basic bir gün. Selam. Şimdi bugün okula gidiyorum.
whispering
Cuma. Sabah mali dersim vardı.
secrets untold, carrying tales
Ona gitmedim. Şimdi sayısal analize gideceğim. Bir de arada benim kulübümün zirvesi için bir Reels çekeceğiz.
mist holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's
Ben yendim yine bir de
I sung to the open sky.
Neydi?
Oh, whispering
Allah. Şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Dersten çıktık. Oyalandık mı sence dersten çıkınca? Bence oyalanmadık.
Saat kaç?
Video atacaktık. Video çektik bugün. Açız, tamam mı? Aşırı açız. Kahvaltı ben tek öğün duruyorum. Şu an o da kahvaltı şey kahvaltı makarna söyledim. Sonra bir makarnanın artığını yedi. Seda gibi vahim durumda şu an. Dün akşam da akşam yemeği yememiştim. O yüzden ben şu an tavan açlık seviyesi yani.
Şu şaka tansiyonum düştü.
Yemin ederim ben güldüğümde ter atıyorum, <laughs> tamam mı? İsim yazdırıp bir daire var.
Çoğu iki kişilik. O kadar bek yirmi dakika bekleriz. Ben yirmi dakika sonra okeyiz ya. Okey okey evet.
Girer miyiz diyorsun?
Şaka mı? Ve yirmi dakikadan kısa sürdü.
Paints on the mountains
Şaka mı burası? Aşırı iyi.
while rivers.
Şimdi prize geldim prize telefonu bırakayım diye ama o kadar korkunç yani. Burada tek başıma bırakamam açıkçası. Abi dışarıda yani yol geçemem burası. Evet, bu ne kanka? Aşırı iç açıcı.
Soslu patlıcan. Ben yoğurtlu patlıcan bekliyorum.
Tadı nasıl?
Anlamadım.
Tadım testi şimdi. Hmm, bence güzel. Ee, karnıyarık. Bildiğimiz karnıyarık yani.
Evet, yemeğin geldi Feyza.
Ee, değinmemiz gereken birkaç nokta var. İlk olarak şu çiğ geçti, ben ne alaka? İkinci olarak domates zaten geçti.
He.
Şu üç tane patates üç tane olması. Dört koysaydı sırıtmaz ama üç sırıtmış. Manzaramız güzel. Beyoğlu. Karşıda Eyüp Sultan. Mesela ağız kırıyorsun ama kanka telafi etmesini de iyi biliyorsun.
Yürü git kanka.
Biliyorsun sen evde hani patronsun ama bir yandan taslarsın ama sonra özrünü dilersin de bu.
Aileden gelmiş. Sen edep böyle bir şey. Edep. Ed kanka edeptir. Edeptir.
Arkada kıyamet kopuyor bu arada.
Sing me your tune.
Kremi kargosu gelmiş. Aslında ben kırmızı alacaktım. Yani kullanırım ama bu değil yani. Bir de bu kafe olan rengi bayağı güzel. Bunu zaten bende vardı, bende vardı bir tane. Şimdi bugün normalde benim işte ödev yapacağız diye düşünüyorduk. O yüzden erken gelmem lazım ama ödev yapmadık. Çünkü e, gruptaki ötekilerin işi varmış diye yapmadık. Ebrar formamı getirmiş. Şimdi beş yıldızlısını alacağım. Şimdi çıkandan alacağım. İki ürünün üzerine yüzde yirmi beş indirim varmış. Bayağı ucuza geliyordu. Selam. Şimdi bugün okula gidiyorum. Bugün üç tane olayımız var. Birincisi video çekimimiz olacak. Girişimcilik kulübü için. İkincisi organizasyon toplantısı olacak. Yine girişimcilik kulübü. Üçüncüsü de sunumum var.
Evet, çaylar. Sakin bir pazartesi günü. O sırada benim iki tane sunumum var.
I can provide
Sen YouTube'a hangisini
Şu an çektiğimi.
a description since you mentioned
<laughs>
Elinize sağlık.
no vocals or lyrics will be involved.
En güzel şey var bunun Fatih bu arada.
Kendim benlik bir sıkıntı yok.
Tamam.
<laughs> Okul beyin sarsıntısı geçirdi mi?
Here's the concept for your track.
Cevaplar akşam kamera arkasında. Gözüküyoruz kanka ya.
Thumbnail.
Oyuncular.
Bölüm bölüm defile hadi.
Kapak. Şey, video kapak.
Picture the glimmer of city lights at dusk as smooth beats and mellow chords transport you through winding streets.
Yıldızı. Daha sonra işte e, kültür
A silky bassline grooves steadily underneath airy synthesizers and soulful keyboard.
Şimdi bugün dersim var öncelikle. Derse gidiyorum.
Gentle percussion rolls in like a soft breeze, while clean, deliberate guitar licks add depth to the soundscape.
Ee, sabah quizim var. Beşte bitecek. Pazartesi günü zirvemiz var. Bugün cuma. Zirve için alışveriş yapmaya Ataşehir'e geleceğiz Sıla'yla.
It's the perfect soundtrack for a night drive, a stroll through the city,
Uğraşıyoruz. Saat geç oluyor bayağı. Her şeyi hallettik.
unwinding after a long day.
Günaydın. Şimdi bugün zirvemiz var sonunda. Bir sürü yüküm var. Saat altı buçuk yola çıkıyorum. Bakalım. Umarım güzel olur. Stresliyim biraz tabii ki de. Seni verene kurban.
More about words,
Daha çok var mı? Bir tane daha var. Streç nerede?
but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience.
Ve girişimcilik yolculuğuna bir adım daha yaklaşmak. Bugün
Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence, the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Bugün Ebrar'ın doğum günü. Anlamadım. Birileri bize bana e, ben beni el kol yaptım ama onlar mıydı? Ebrar öyle kas kasa yemiyorsun.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Normal çekiyorum kanka. Video video vlog. Yap.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Ebrar, iyi ki yıllar Ebrar. Ebrar.
Evet. Ee, uzun uğraşlar sonucu bunun için hangi yollara düşmeli? Ne olursun?
Dün.
<laughs> Hala araştırıyordum. Dün gidip aldım.
Dün gidip.
Ben de biliyordum aldığım için. Çünkü neden biliyor musun?
Ben
Ebrar dedi ki salı sen tamam kanka. Perşembe tamam kanka. Çünkü her şey sanki yıllar önce de almıştım. Beğeneceğini biliyordum.
on üç oldum.
on üç mü?
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Favori mekanımızdayız. Ama şöyle ilk defa para vereceğiz. Biz ne zaman en son geldik?
en son şeyde Kızılkayalara gideceğiz deyip buraya geldik. Geçen dene.
Ocak ayı. Evet, ne hissediyorsun şu anda?
Açım.
En sevdiğin hangisi?
Bandır.
Şu, şu ve şu.
Evet, benim de ben de şu diyesim var. Şu da çok hoşuma gidiyor açıkçası.
Ben şunları çok seviyorum ama şunlardan.
Senin en sevdiğin barbeküydü ama.
Geldiler ve aşırı güzel duruyor ikisi de. Aşırı ve sosları hemen şunları banmak istiyorum.
Seninkisi neydi?
Slow Burger. Bunu çalışan önerisiyle aldık.